Önerge üzerine söz talebi Diyarbakır Milletvekili Osman Cengiz Çandar'a aittir. Buyurun Sayın Çandar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biz gecenin bu saatinde köy kanunu maddelerini konuşurken Türkiye televizyonları Suriye konusunda kamuoyunun zihnini, ruhunu hamasetle, içi boş bir fütuhat duygusuyla ve Kürt düşmanlığıyla doldurmayı sürdürüyor. Bu durum yaklaşık bir haftadır sürüyor. Hangi televizyon kanalını açarsanız açın bir hamaset ve cehalet resmi geçidiyle karşı karşıyasınız. Bakın bugün Moskova'da bir açıklama yapıldı ve bu açıklamayla Rusya üstü kapalı biçimde de olsa Suriye'deki son gelişmelerin arkasında Türkiye'nin bulunduğunu ima etti. Türkiye'de bu konuda yapılan resmi açıklamanın tersine ve ona cevap niteliğinde. Açıklamada dış güçlerin teşviki ve kapsamlı desteği olmasaydı böylesine bir eyleme cüret edemezlerdi dendi. Yani Heyet Tahrir eş-Şam Türkiye'nin teşviki ve desteği olmasaydı Halep'e giremezdi demiş oldu. Heyet Tahrir eş-Şam eski adıyla An-Nusra. Kimdi An-Nusra? El-Kaide'nin Suriye kolu. DAEŞ'in yani IŞİD'in ideolojik ve hatta örgütsel akrabası. Birçok ülke için ve Birleşmiş Milletler kayıtlarında terör örgütü. Türkiye Heyet Tahrir Şam ile belirli düzeylerde işbirliği halinde. Zira Türkiye'nin sorumluluk üstlendiği Suriye'nin İdlib ili Heyet Tahrir Şam'ın elinde ve Cilve Gözü Babel Hava sınır kapısı da Heyet Tahrir Şam'ın kontrolünde. Türkiye ayrıca Suriye Milli Ordusu eski adıyla ÖSO'nun kurdu, eğitti ve silahlandırdı. Bu adı geçen Suriye Milli Ordusu'nun içinde aslan payı Ahrar eş-Şam isimli Selefi örgüte ait. Ahrar eş-Şam, Heyet Tahrir eş-Şam ve DAEŞ'in akrabası Suriye Milli Ordusu'nda bir dizi Selefi cihadi örgüt var. Son bir haftadır Suriye'de gayet ciddi bir noktaya geldik. Başar Esad rejimini kollayan Rusya, İdlib'deki Heyet Tahrir eş-Şam'a darbeler indirmişti. 2020 yılında İdlib'de Rus darbelerinden Türk askerleri de nasibini almış ve hiç de kaza ve yanlışlık eseri olmayan bir Rus hava saldırısıyla 34 askerimiz hayatını kaybetmişti. Nitekim dönemin Savunma Bakanı Hulusi Akar şu açıklamayı yapmıştı onun sözleriyle. Önceden Rusya Federasyonu'nun sahadaki yetkilileriyle koordine edilmesine rağmen bu saldırı gerçekleştirilmiş, ilk atışı müteakip bir kez daha uyarı yapılmasına rağmen bir saldırı daha gerçekleştirilmiştir. Bu saldırıda ambulanslar dahi vurulmuştur demişti.
Rusya, İdlib'i ve Halep'i tekrar bombalamaya başladı. Yaklaşık 3 yıl sonra şimdilerde Rusya'nın İdlib ve Halep kırsalında Türk ve Türkiye desteğindeki Arap hedeflerini bombardımana başlaması ihtimalini hiç aklınıza getirebiliyor musunuz? Bir düşünün. Suriye'de Fırat'ın batısında gerçekleştirebilecek bir ihtimalden bahsediyorum. Çünkü geçmişte oldu. Fırat'ın <clears throat> doğusuna gelince oradaki Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi'nin Amerikan askeri şemsiyesi altında bulunduğunda bir kenara yazın. Bugün Amerikan savaş uçakları bir askeri konvoyu bombaladılar. Bu konuda yapılan Amerikan askeri açıklaması ibret vericidir. Pentagon sözcüsü Tümgeneral Ryder bugünkü Amerikan bombardımanını açıklarken odak noktamız güçlerimizi korumak ve SDG ile yürütülen IŞİD karşıtı operasyonları sürdürmektir dedi. Kim SDG? Suriye Demokratik Güçleri. Yani siyasi olarak PYD'nin, askeri olarak YPG'nin, yani Türkiye'de isimleri terörist olarak telaffuz edilen örgütlerin omurgasını oluşturdukları kuruluş. Amerika onları müttefik olarak görüyor. Fırat'ın doğusunda durum böyle. Fırat'ın batısında ise tüm Rusya ile birlikte dünyanın terörist olarak ilan ettiği unsurlar Türkiye'nin müttefiki muamelesi görüyorlar. Bu durumun böyle devam edebilmesi, Türkiye'nin Suriye'deki muazzam karmaşadan nihai olarak kazançlı çıkabilmesi mümkün mü arkadaşlar? Halep Kalesi'nde kısa süre için asılmış Türk bayrağı görünce heyecanlanıp Fetih Suresini okuyarak Halep'i eninde sonunda Türkiye'ye katabileceğimizi düşünüyor muyuz arkadaşlar? Ben o toprakları karış karış bilirim. Halep'i de pek severim. Halep'in Türkiye'nin bir parçası olmasını gerçekten çok...
Buyurun Sayın Çandar.
Ama Birinci Dünya Savaşı öncesine dönemeyiz maalesef. Ve şimdi Tel Rıfat haşeratlardan, çıyanlardan, insan suretinde dolaşan alçaklardan köşe bucak temizlendi diye de sevinmemeliyiz. Tel Rıfat ve Şehba çevresinden 200 bin insan son 2 gün içinde 30 kilometre daha doğuya, Tabka'ya göç etmek zorunda kaldılar. Orada Tel Rifat'ta zaten çok zor şartlar altında yaşıyorlardı. 30 kilometre batıda olan Afrin'den, yüzyıllardır yaşamakta oldukları bölgeden, evlerinden sürülmüş insanlardı. 200 bin çıyan ve haşerat değil onlar. Kardeşlerimiz dediğiniz Kürt insanlarıydı. Tel Rifat'tan göç etmek zorunda kalan bu 200 bin insan. Bunlar bizim insanlarımız. Dışişleri Komisyonu'nda hem geçen yıl hem de bu yıl Türkiye'nin Suriye politikasının tepeden tırnağa 180 derece değişmesi gerektiğini söyledim. Son bir